Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne katkıda bulunduğu çevre yolu Türkiye Cumhuriyeti tarafından yaptırılmıştır. Karşısı İstanbul Teknik Üniversitesi 2025'te start verecektir. Bu alan tamamıyla tellerle kapatılmıştır. 6500 dönüm ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ne verilmiştir. Burada yazdığı gibi. İstanbul Teknik Üniversitesi. Burası giriş yeri olacak. İşçilerin ve iş araçlarının gireceği yer. Daha sonra öğrencilerin. Karşısı da köy ve köy arazileri. Çoğu satılmıştır. Çok az bir miktar kalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ne teşekkür ederiz.